Başarılı performansı ve sık sık SMS'lerle birinci olmasıyla dikkatleri üzerine çeken Yiğit Poyraz'ın hayatı fazlaca merak ediliyor. İzleyiciler Survivor Poyraz kaç yaşında, nereli, hangi takımlı, nerede yaşıyor, burcu ne gibi bir sürü soruya yanıt ararken bu soruların cevabını Magazin Burada sizler için hazırladı. İşte Survivor 2021'de fırtınalar estiren Yiğit Poyraz'ın hayatına dair tüm bilinmeyenler. Hırslı ve azimli bir yapısı olduğunu neredeyse yayınlanan her bölümde izleyiciye gösteren Poyraz'ın asıl ismi Yiğit. Ama genç yarışmacı adının yerine soyadı olan Poyraz'ı kullanmayı tercih ediyor. Yiğit Poyraz 26 Aralık 1994 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Sakaryalı olan ve çocukluğunun bir kısmını orada geçiren Poyraz, 99 depreminden sonra ailesiyle birlikte Sakarya'dan taşınarak Muğla'ya yerleşti. Bodrum'da büyüdüğünü sık sık belirten Poyraz, 2009 yılında Robert Koleji'nde yatılı olarak kazanarak İstanbul'a yerleşti. 2015 yılında Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümüne girdi ve daha sonra bir sene Sydney'de Exchange programıyla eğitim gördü. 8 yaşından beri basketbol oynayan ve şu anda 1.80 boya sahip olan Yiğit Poyraz, 2 senedir halalarıyla birlikte İtalyan ve Amerikan markalar ağırlıklı olmak üzere tekstil mümessilliği yapıyor. 26 yaşında ve 78 kilo ağırlığında olan Yiğit Poyraz, tekstil mümessilliğinin yanı sıra personal trainerlık da yapıyor.